Herkese günaydın arkadaşlar. Saatlerimiz 7.30'a geldi. Kahvaltıyı hazırladım. <coughs> Hak'tan da geliyor şimdi, elini yüzünü yıkamaya gitti. Gece gram uyku tutmadı. Yani sizler de hissettiniz mi İstanbul'da olan, işte İstanbul çevresindeki iller. Dün akşam işte 12'ye geliyordu saat. Oturuyorduk burada. Hak'tan yatmıştı. Eşim dedi ki güm diye bir ses mi geldi dedi. Yan yana oturuyoruz. Durdum şöyle dinledim falan. Bir baktım böyle koltuk resmen böyle alttan bir böyle böyle salladı. Tabii deprem olduğunu hissettik. Gittim hemen çocukların yanına, işte sesledim falan. Geldik salonda durduk biraz derken haberleri falan açtık. Meğersem deprem olmuş arkadaşlar. Allah beterinden korusun. Gerçekten büyük büyük depremlerden korusun. Kimsenin de başına vermesin inşallah. Gel annem, günaydın. Bak ekmeğine yağ sürdüm, tereyağı sürdüm. Otur çocuğum.
Şimdi geri çok su içtim orada.
Şimdi sabah olduğu için öyledir. Hak'tan da yine hasta oldu. Sağlık ocağı doktorumuzun dediği gibi çocuklar bir hafta iyi, bir hafta kötü. Böyle bir kısır döngüye girmişler resmen. Al çocuğum. Bir dilim de kızarmış ekmek ben yiyeyim. Şöyle tereyağı sürüp. Sabahları çok seviyorum. Ben şimdi sana fıs fıs getireceğim anneciğim. Hadi bakalım biz kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra Hak'tan'ın ilacını vereyim. Fıs fısını vereyim. Bizlere afiyet olsun o zaman arkadaşlar. Sizlerle de sonra bir yerlerde görüşürüz. Hak'tan'ı yolcu ettim. Hemen girdim mutfağa arkadaşlar. Dün akşam paça yapmıştım ya. Paça çorbası. Düdüklüde kalmıştı sıcak diye tencerelere aktarmamıştım. Ondan sonra şöyle göstereyim çayımı koymadan. Şöyle hem anneme koydum hem de şöyle bize koydum. Bayağı yumuşacık olmuş paçaları. Akşam eve gelince de sosunu hazırlarım. Sirke, pul biber, sarımsak. Ondan sonra da afiyetle içeriz. Şifa olsun inşallah. Öyle yani canlarım. Eşim de uyandı. Şimdi ona da çay koydum. Kendime de çay koyuyorum.
Çaylarımızı içelim. Ondan sonra da artık çıkıp dükkana gideriz, işe gideriz. Düdüklüyü de güzel yıkadım. Burada kahvaltı bulaşıklarını da akıttım. Saatlerimiz 7 oldu arkadaşlar. Neredeyse çıkacağız. Bir 10 dakikaya çıkacağız. Ay, inanılmaz yorgun hissediyorum kendimi. Bayağı bir yoğunluğumuz vardı. O yüzden de kamerayı elime almadım. Size şu beremi göstereceğim. Geçen gün demiştim ya akordeon bere örüyorum diye. Bu kıza zaten taktım bir tane de. Bunları satıyorum bu arada. Şöyle fiyatını kapatayım. Şöyle akordeon bere ördüm. Bakın ne kadar yakıştı ama cimcimeye. En son şunu da ördüm. Şöyle. Ayağa giyince o kadar tatlı duruyor ki anlatamam size. Şu mavileri göstermiştim sanırım. Öyle arkadaşlar, böyle elimden geldiğince çeşit çeşit bir şeyler örüp burayı süslüyorum. Öyle birazdan çıkacağız. Getir'den şey söyleyeceğim. Ufak tefek bir iki eksiğimiz var. Canımız şey çekti. Evde onu yapacağım. Portakallı kek. Nasıl güzel gitmez mi ama çayın yanına? Bu akşam da yeni bir dizi başlayacakmış. Bakalım nasıl. Bir izleyelim bakalım. Güzel bir portakallı kek yapacağım. Ablalara Hak'tan yine hasta oldu. Sabah söylemiş miydim? Yine hasta oldu benim oğlum. Sabah söylemiştim ya size. <laughs> Ne oldu? Niye gidiyorsun? Çok yorulmuş bugün okulda da. Yarın da 4 ders korosu var. Öyle. Sizler nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Dükkandan çıktık, eve geldik artık.
Geç sağdan, sağdan.
Yokuş çıkmak insanı yoruyor. Değil mi?
Hı.
Dağlara tırmanıyoruz resmen. Şey verdim, Getir'den sipariş verdim.
Aldık hadi. İyi.
Şapkandan memnun musun?
Memnunum.
Beğendin mi?
Evet. El salla bakalım kameraya şöyle.
Şöyle bir resmimizi alayım. Yok, Hak'tan artık şey yapmıyor ya. Çekilmek istemiyor kamerada. Portakallı kek yapacağım Hak'tan evde. Portakal tarçınlı ha?
Hı.
İster misin? Biz eve geldik arkadaşlar. Saatlerimiz 8'e 10 var. Hemen çorbayı ısınmaya koyacağım. Ondan önce Getir geldi. Hemen yolda vermiştim ya siparişi. Bir de Getir büyükten değil Getir'den verdim. O yüzden hızlı getirdiler. Şöyle 15'li yumurta söyledim. 30'u söylemedim. Zaten bittikçe alıyoruz. Bir tane mısır nişastası aldım.
Haktan helva istiyordu. Bir tane şöyle şeyin yoktu. Getir'de çok ürün olmuyor. Getir büyükte daha çok ürünler oluyor. Emek markasının şeyi vardı. Seyidoğlu mu bu asıl helva markası? Asıl helva markası Seyidoğlu muydu o? Ay şu an aklıma gelmiyor. Ha, Koska. Koska'nın yoktu. Bu Emeğinkini söyledim. Sade. Bayağı küçük küçükmüş dişleri. Şöyle sarımsak söyledim. Sarımsağımız yoktu. Süt bir kutu. Haktan içiyor maşallah. Şöyle birer kilodan bunlar indirime düşmüş. Birer kilodan 5 tane, yani 5 kiloluk şeker söyledim. Devamı da poşette. İyi oldu böyle aldığımız. Bugün de öğlen bir ara şeye gittim. Dün Haktan bana şey dedi. Geçen tahin pekmez aldığım o bitmişti. Anne bana tahin alır mısın dedi. Bugün için. Tahin alır mısın deyince ben de aklıma tahin pekmez geldi. Hiç öyle detaylı da sormadım çocuğa. Gittim şöyle tahin aldım. 1 kilo Serel'in tahinini aldım. Bim'in markasının. Bunu daha önce yemiştik. Güzeldi. Şeyim bitiyor. Şarjım bitiyor. İyi mi? Bugün niye böyle çabuk bitti benim şarjım ki? Heh. Ekran ışığı kısılmıştı. Onu açtım. Bir de şöyle ufak pekmez aldım. Biraz evde de pekmez var çünkü. Ben Haktan'ı aldım deyince o da helva aldım zannetmiş. Meğersem helva istiyormuş. Tahin helvası. Her neyse şöyle 2 tane de ekmeğimiz var. Başka da bir şey almadık arkadaşlar. Aldıklarımız bu kadar. Toplam burası ne kadar tuttu? 400 olur mu? Tahinle beraber 550 lira para tuttu. Şimdi ne yapıyorum? Hemen çorbayı ısınmaya koyuyorum. Onun altını kısayım. Dediğim gibi canımız portakallı kek çekti. Hemen bir kek çırpacağım. Fırına atacağım. Çay demini alana kadar, biz yemeğimizi yiyene kadar kek olup ılınmaya yüz tutar. Hemen şuraları güzel toplayayım. Sizinle birlikte güzel bir kek çırpalım. Buzdolabının içine koydum size <laughs> arkadaşlar. Ay ne güldüm ya. Buzdolabını diyorum içine koydum siz diyorum. Bir gülme tuttu ondan sonra. 3 tane yumurtayı dışarıda bıraktım. Şimdi hemen şurayı toplayayım da kekimizi yapalım. Şimdi borcamımızı alalım. Hoppa hoppa hoppa. Mikserimizi koyalım. Uçlarını da çıkartayım.
Şimdi İzle bana anlat. Evet arkadaşlar, 3 tane yumurtayı kırıyorum. Ben çünkü büyük borcamda yapacağım. O yüzden 3 tane kırıyorum. Normalde kalıpta yapsaydım eğer 2 tane kırardım, yeterdi. Şöyle bir su bardağı şeker. Şimdi bunları güzelce çırpıyorum. Köpük köpük olana kadar. Daha sonrasında diğer malzemelerimizi ekleyeceğim. Ay. Bir su bardağından bir parmak eksik. Ay. <clears throat> Keke nişasta girince o kadar pamuk gibi oluyor ki. Ben ilk bu tiyoyu şeyden aldım. Pandispanya yapacaktım ya. Doğum günü pastası yaparken. Oradan o tiyoyu oradan aldım. Gerçekten mükemmel oluyor. Yani öyle bir kek yok. Gerçekten yok. O kadar güzel oluyor. Bir su bardağı süt. Sonra bir su bardağı sıvı yağ. Ben biraz eksik kullanacağım. Şöyle. Bir parmak eksik. Şu şeyin altını kısalım çorbanın.
Vanilyamızı da koyuyorum. Şimdi bunları birazcık düşük ayarda çırpıyorum. Şimdi ne ilave ediyoruz? Nişastamızı. Daha sonra unumuzu ve kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Büyük borcama yapacağım için ben böyle 2 paket kullandım. Bir de şöyle tarçınımız var. Silme bir tatlı kaşığı arkadaşlar. Şöyle yani tepeleme değil, silme bir tatlı kaşığı tarçın. Borcamı hafif böyle su böyle böyle yaptım. Hemen tuttu kenarları falan. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. 170 dereceye fırını ayarlayacağım. Önceden ısıtmıyorum. Ben direkt öyle atıyorum. Şöyle bir iki kere tezgaha vuruyorum. Hava kabarcıkları çıkıyor. Sonra da fırına arkadaşlar. Çok yaşa! Evet, şöyle paçanın etlerini ayıkladım haktana. Burada da güzelce ısıttım. Mis gibi şifa çorbası. İyine kadar çıkarttım. Şimdi hemen koyacağım. Burada da çayımı demledim. Kekim de bir 15 dakikası falan kaldı. Gayet de güzel kabardı.
Sen ne yapıyorsun Yasemin?
Çorba koyuyorum şu an.
Ha, hepimize.
Hı hı.
Sıla içmiyor.
Yok. Bir tane mi, iki tane mi?
Ha, bir tane.
Tamam. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Kekimiz de fırından çıktı. Ilındı bile hatta. Şöyle kalınlığını da göstereyim. Bakın. O kadar güzel koktu ki içerisi, anlatamam size. Şimdi keseceğim. Hem yarın dedim dükkana da götürürüm. Yarın salı aslında kapalıyız ama bir müşterime sözüm vardı önceden. Randevu almıştım. O gün de salıya geliyormuş. O yüzden de yarın sadece o müşterimi alıp kapatıp eve geleceğim. Yani saat 11 gibi falan çıkacağız. Hem Haktan'a rapor alacağım. Haktan bayağı bir rahatsız. Burun falan iyice gitti. Sesi falan da iyice bir şey oldu, kısıldı böyle. O yüzden yarın rapor alacağım yani Haktan'a. Öyle arkadaşlar. Şimdi şuradan bir dilim çıkartalım. Oy oy oy. Maşallah diyeyim de. Tek elle çıkartıyorum ya şimdi. Parçalamayayım da. Heh. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bakın. Yumuşacık da. Çok güzel kokuyor. Şimdi bir iki dilim böyle keseceğim. Benim canım şimdi istemiyor da. Şöyle küçük bir tadına bakayım. Çok uzun zamandır yapmıyordum gerçekten. Altı da çok güzel pişti. Üstü de. Çok güzel lezzetli olmuş gerçekten. Harika. Eşimle oğlum için götüreceğim. Böyle birkaç dilim. Öyle arkadaşlar, burada da kekimle kapanış yapayım. Daha inanın bulaşıklarım duruyor. Onları daha hiç ellemedim. Dedim birazcık çay keyfi yapayım. Ondan sonra gelip yıkarım. Burada da videomu kapatayım canlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kocaman öpüyorum buradan sizi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.